Merhaba. Blend komutuna devam ediyoruz. Ekranda gördüğünüz gibi iki tane parçamız var. Ben bu iki parçanın şu iki yüzeyini örerek araya katı parça oluşturabiliyorum blend komutu sayesinde. Geldim şu yüzeye tıkladım. Kontrol tuşuna bastım. Çevirdim tabii öncelikle parçamı. Kontrol tuşuna bastım. Arka yüzeyi seçtim. Bakın hemen onay verdiğimde araya parçayı oluşturuyor ve tek bir parça haline getirmiş oluyor. Bakın ama ne yaptı? Parçamın geometrisine, ölçülerine uygun olarak bir eğri oluşturdu. Şu gördüğünüz eğride ve bu eğri sayesinde katı parça oluşturdu. Ben istersem düz olsun bu eğriyi kullanma diyebiliyorum. Onu nasıl yapıyorum? Geldim geri Ctrl Z ile yüzey, yüzey dedim ve bakın Options bölümü açılıyor unsur ağacında. Blend Options. Buradan Ruled Segments dersem eğer ve onay verirsem düz bir şekilde örer. Parçanın ölçülerinden dışarı çıkmaz. Ctrl Z yaptım, geri geldim. İstersem de bu çizgilerle kendim oynayabiliyorum. Kendi eğrilerimi oluşturabiliyorum. Bir önceki filmden görmüştünüz. İstersem de Ruled Segments'i kaldırayım. Show Take Off Vectors ile bu noktalardan oynayabiliyorum. Bakın üzerine geldim. Nasıl oynuyorum? Dışarı veya içeri görsel olarak çekiyorum. Ve karşılığını da aynı şekilde çektiğimde bu noktalarla, bu vektörlerle daha doğrusu oynamış oluyorum çizgileriyle. Tam noktasına geliyorum. Bakın buradan aldım. Buradan aldım. Bunun karşılığı burada olsun dedim. Bunun karşılığı dışarıda olsun. Bunun karşılığı da dışarıda olsun. Bu şekilde bakın noktalarla, vektörlerle daha doğrusu oynayabiliyorum. Referans sayıları bir nevi buradan da oluşturabiliyorum. Onay verdiğimde şimdi bakın. Bakın formları kendim yakalattım. Bunu dışarı doğru almıştım. Bunu içeri doğru almıştım. Burayı ellemedim. Burayı ellemedim. Şurayı düzleştirdim gibi. Bu şekilde vektörleriyle kendim de oynayabiliyorum blend komutu içerisinde. Blend komutunun kullanımı da bu şekilde. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere.